Sait, teslim olmanı istiyorum. Hemen şimdi. Duydun mu beni Sait? Teslim ol.
Ceyda! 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 Saldırıya uğradık. Destek ekip yollayın çok çabuk. Ceyda! Ceyda! İyi misin? Kurşun yelekte kalmış. Ölmeyeceksin, korkma, tamam mı? Ceyda, hadi kendine gel. Hadi.
Tüm Ümraniye bölge ekiplerinin dikkatine. Tekrar ediyorum, tüm Ümraniye bölge ekiplerinin dikkatine. Asayiş birimi ateş altında. Yardıma gidin. Beyza, ekibin geri kalanı nerede?
Devriyedeler.
Hepsini çatışma noktasına yönlendir hadi. Çocukların desteğe ihtiyacı var. Hadi çabuk.
Merkez 45-50, merkez 45-50 cevap ver.
Abi koruyun beni.
Siperde kalın. Kafanızı bile çıkartmayın.
Üç kişiler, biri keskin nişancı. Öbür ikisinde tüfek var.
İndirebilir misin?
Savcı nerede?
Güvende içeride.
Abi, yaylım ateşi açın, sonrasını bana bırakın.
Tamam tamam.
1, 2, 3.
Aldım aldım aldım, birini aldım.
Kaldı 2.
Dikkatli, dikkatli. Biri daha düştü.
Helal.
Bir tek keskin nişancı kaldı.
Kaçıyor kaçıyor, o da kaçıyor kaçıyor.
Tamam ben de. Bana bırakın.
Savcıya gidin siz. Mesut bekle.
Sait abi, kaçalım abi.
Dur dur dur.
Dur!
Polis.
Polis!
Hasan'la Mehmet nerede lan? Öldüler Sait abi.
Dur! Kaçma!
Sait dedi bak, duydun mu?
Duydum duydum.
Bulduk herifi.
Kendi adamını öldürdü manyak. İn aşağı, in in in. Adam sizde.
Görünmüyor değil mi?
Bulacağız usta, bulacağız. Sıkı tutun.
Herkes iyi mi?
İyiyiz baba.
Mesut abiler nerede?
Engin müdürümle birlikte şüphelinin peşindeler.
Heh. Sayın savcım, iyi misiniz?
İyiyim iyiyim. Şimdi iyiyim.
Mermi yedi ama içinde çelik yelek varmış.
Yine de temkinli olmak iyidir. Bu arada çelik yelek giymenizi rica edeceğim.
Çok mu gerekli? Ben çatışmaya girmeyi düşünmüyorum da.
Bakın neyle karşılaşacağımız belli olmaz. Hem benim için daha rahat edecek. Rica ediyorum.
Peki, sizi kırmayayım.
Kurşunun şiddeti bazen bayıltır savcım.
Ucuz atlatmışım desenize.